Yes. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Selim Reis'le beraber. Niye bayruk Selim?
Çay döküyoruz.
Çay dökeyruk.
Hello, can you speak with me?
Bön ne ya?
Ondan sonra ne diyoruz? Burn ateş. Yakmak.
Operasyon ya.
O zaman ne yapıyoruz burn? Ona bir selam atalım. Hi bro.
Hi.
What's up? Where is he going? Ha? <laughs> Kaleciler, ön bana.
Türkçe konuş, belki Türk vardı.
Türk müsün lan yoksa? Kardeş insanlar ağzıyla konuşur, ağzıyla. Lan. Aha aha aha. Düzme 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 düzme. Ha buraya bırakıyorum. Buraya bırakıyorum, buradan alırsın.
O işaretlediği yere bak geri zekalı.
Nereye işaretli?
Görmüyor musun? Militeri var aşağıdaki. Atladı.
Ay oğlum amına koyayım adam gibi ya. Nerede lan military? Geride mi kaldı?
Yok yok. Orası Oraya işaretledi de başka bir yere atladı.
Nerede military?
Senin paraşütüne göre takip et. Aa,
Nereye iniyor anlamıyorum ki aptalı.
açtı paraşütünü.
Var mı gelen giden bizde?
Tam arkanda. Oraya tarafa doğru uç.
Ya niye oraya indi o alak ya? Adam yoksa şey mi ya?
Boş yere indim mal.
Yoksa. Oraya mı denesek lan?
Yok ya, hiç arkandaki üç eve bak. Oradan şu karşıya geçersin.
Lan dur ileri doğru in. İleri doğru in. İleri doğru in. Az daha ileri git. Ne oğlum karısı? Yolun ortasında ne iniyorsun? Koş. Evet Selim Başkan. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ne günü?
Bugün pazar günü.
Allah Selim sağ helal olsun be. O ne ara? Eldiveni ne yapacağım ben?
Lot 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 lot.
Bir insan niye tuvalete
Look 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 look. Aha tüfek.
7.62'leri alalım.
Tüfeği de al.
Pompalıyı da alalım.
Mermisi de al 10 tane.
2 tane mermi alalım.
Kask al.
Kask yok. Tencere o.
Ha, alsın bir geçir kafana ne olacak ya.
Ha bu nedir? Bardak. Ha bu koskoca da başka kapı yok mudur? Ha buraya bir şey var.
Sırt çantası, bandaj.
Ya ben bandajı anlamıyorum ki. Bandajı biz hiçbir yerde kullanamıyoruz. Bir bokuma yaradığı yok. Ulan orada kapı var lan. Aynen ha buralara.
Al sana ska.
Aa, o zaman olur, o olur, o olur.
760. Hop, hop, güzel.
Oh, ma.
Kask lazım.
Ma.
Kask çıkıyor ya. Bulursun yakında kask.
Buraya ne var? Bir şey yok. Aha da kask. Lan sen kask dedin, kask değil mi?
Pala, medikit, bandaj.
Sersemletme mi alsak? Bunu götümüze sokacak halimiz yok. Buna gerek yok. Burada ne var? Sis. Boş ver. Burada ne var?
Şimdi dürbün lazım sana, holo molo.
Şimdi senin biz nereye bakmadık?
Çık dışarı.
Lan dışarı çıkmak yetenek istiyor yemin ediyorum.
Şu kırmızı eve gir. Senin o adam ilerliyor mu yoksa AFK mı?
Benim adam bot gibi mi geldi bana ya?
Şeye bas, tap yap. Yerde bir şeyler var.
Tıraş, eşit tıraş diyor. Şuraya bir bakalım. Evet, level 2. İşimizi görür. Open. Third. Open. Burada neler var? Aynen kardeşim. Sakın öyle işe yarar bir şey vereyim deme. Adamımız geri zekalı zaten nerede olduğu belli değil. Loot desen loot da yok.
O şeyden uzaksınız. Küçük küçük barakalar falan var.
Adam bizi bitirdi resmen ya. Tabanca tüfek bir şey yok mu? İkinci alan. Dava alaydık keşke arkamıza. Aa, ya şuralarda falan da hiçbir şey yok ya. Ama olmadı ki şimdi bu. Ne yapacağım ben paso bandajı? O arada doğru Selim bunu bir karıştır. Gözünü seveyim.
Your weapon?
One scar.
Ah, okay.
You have?
O dışında geldi, kam de bir şey de.
You don't in safe.
Evde dikkat.
We need a car.
Orada.
Köşe mi pustu? Ha?
Küçük küçük şeye girdi galiba. Küçük kulübeye girdi. Şunu al şey. Aa orada. Bir kişi daha var, bir kişi daha var. Pompalı çek, pompalı çek. Bandaj bandaj bir şey var şu köşede bir yerde.
Oh, don't die, please.
Canım çok az, kendine az bir yere.
Kaçta basıyor acaba ya? Come on, help me. Ha, bunun bir basma şeyi var ya.
I come.
Two. Two men. Nereden attı? Gördün mü? Aha geliyor.
Aa orada.
Anybody?
Burada var.
Kapıyı açtı.
Die.
Yandakini düşürdün değil mi? Aynen. Good.
<laughs> Ben alırım seni.
Ah helal olsun. Vallahi helal olsun, güzel.
I come.
Nice. Bas şuna söyleyeceğim artık ha. Ay kamına iki tane adam düşürdü.
<laughs> Ay daha ben geleceğim diyor ya adam. Adam şaka gibi ya.
Diğerine. İnşallah bir medikit bir şey vardır da ipini fullersin. Bandaj var hep.
I'm on the hill.
Tıkaç al.
Hı? Bu.
Gerçi tıkaç bir şey yaramıyor ki. Holo'lu holoyu tak. Holo görüşleri, red görüşleri tak.
Where's the enemy?
Ya bir sus ya. Mal. En altta adamda bir tüfek vardı, ona bak bakayım.
Hı?
Çantasında en aşağıda bir tane tüfek vardı.
I need a medkit.
Neyse. Onda değil ya, diğerinde. Neyse boşver. Sen bandaj bas. 26 tane bandajım var.
I had a first aid kit.
Gir bir yere bandajını tek tek bas. O mu geldi? Sen adam sesi mi?
Car.
Aynen. Bandaj bandaj abi, bandajlarını bas.
Kardeş basmaya vakit yok ki.
Ya sen bas, bir şey olmaz.
Aa, mermisi yok.
Here the first aid kit.
9 milim, 9 milim. UMP 9 milim.
UMP'de şeyimiz kaldı lan, dur.
Do you need it?
Red'i aldın mı? Şeye tak, şeye tak. Red görüş tak şeye.
Thank you.
Bekle. Bandaj bas biraz da. Oldu.
Oh, you killed two.
Hızlı.
Car.
Kardeş biz bu oyunu biraz daha öğrenelim. Bu saatten sonra onların yaptığı gider bizim anca hoşumuz. Oo. Shit. Ha mermi yok, o can sıkıyor.
Var abi mermi. Yeter.
Kardeşim yok ki.
Hangisinde yok?
From north.
Var var.
74 tane mermi var.
Olsun.
God save.
Dalga geliyor.
Go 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 go.
Ne oldu ya, şeyde kaldı, dalgada kaldı.
Bir şey olmaz.
Yetişir gerçi, çok fazla olmaz.
Tamam bebeğim. El bitsin çıkalım. Yavrum yeter.
Yarıda atıyorum zaten. İçmiyorum.
Selim biz bir pazara gidip geleceğiz.
Güle güle.
Sen orada ne yapıyorsun? Kutsal görevi. Bebeğim biz bunu videoya koyacağız ama.
Yani ben çıktım mı şimdi?
Alparslan'la beraber oynayacağım. Alacağım kucağıma.
Ha,
Ne olacaktı?
oturttum ben zaten.
Hey yavrum sana soran kim?
Nazar olur nazar, koyma öyle yerlere. Kes eşyaları koyma. Gerçi yaklaştırmıyor ki. Çok yakın ha. Bir iki tane bandaj var. 9'daydı bandaj galiba.
From north. Or northwest.
Maybe.
On the field.
Where is he? Where is he?
Northwest. No, northwest. On the field.
No, N'de. Ne diyor?
The red house.
Ağaç arkasına geç. Kendine şey al.
I don't see.
303.
300.
30, sorry.
Üst taraftaki pusulaya göre artık.
So, ah. Hit him.
Evin içinde de yok. O yavşak çıkarak gidiyor.
Here in the front.
Var mı bomban?
I don't have the bomb.
Mal kimle çatıştı ya?
Ona da ateş ettiler ama.
300 degree.
200.
In the two red hose.
I see.
300 de diyor.
Okay.
300'deki evlerde diyor. Aynı 300'de 300'de. Kar kar. Kaçıyor bence araçla. Kaçtı. Biri ölmüş lan orada.
Where is he?
2x'in falan var, taksana abi onlara.
Buna mı takalım? M416'ya takalım.
Sen o mal niye yatmış yere orada? A'da loot diyor bak, biri daha ölmüş burada.
Ay sikeceğim.
Atlet kemeri ne ya? Taksana onu da. Al onu.
Var ya bende.
Ha. Neyse devam et. Şey geliyor, dala gelecek arkadan, ona göre girin içeri bakalım.
Go. İbni oraya doğru nereye gitti acaba? Oo.
Have you a scope?
Ne diyordun?
Bir ara burada ölmüş, hatırlıyor musun karşında?
He. 4x'imiz yoktu da. Kendimizi feda ettik.
Ama orada yanlış yaptın. UMP ile adamı uzak mesafeden sıktın. O döndü iki tane SKS'li bir at sana. Orada SKS olsa bir de 4x falan olsa var ya. Üf. Karşı köy.
Lan düşme sakın aşağı. Oo, evlerde kesin adam vardır ha.
Tabii alan daraldı, bombardıman bölgesi orası.
Bu ne amına koyayım?
Ya sana şey diyeceğim. Geçen gün burada oynadık ya, çıktık. Yerim mahallede gidiyorum, sigara içiyorum böyle. Ulan dedim ben şöyle bir lootladım mı ya dedim. <laughs> Az siktir dedim. <laughs> O kadar girmişim şeyle böyle. Tamam Ali'lerin oradan içiyorum. Ulan dedim şöyle lootlasak mı acaba? <laughs> İçimde. Ne diyorum ben ama?
Hangisi tekte? Bu tekte.
Bundan aşağı doğru diyorum çatırtı geliyor bana, ses kasıyorum oralara doğru bakıyorum.
Bu otomatikte. Tepeye çıkmamız lazım bizim var ya, değil mi Selim? Ha?
Aynen.
Tam tepeye vurmamız lazım. Ya burada bir şey olmaz herhalde canım. Şansımızı denedik. Koşuyor herif. Adım gibi eminim orada biri koşuyordu ama.
Ben de şu ikinci kayanın orada bir yerde koştu.
Aynen.
Az daha kaç öyle bakarsın. Araç.
Ne oldu lan sana saçın başın dağınık?
A car?
Where's the car?
Oh, it's a plane, sorry. There. North.
North.
The red Dacia.
Ha, orada bak gidiyor.
I see. We need a safe zone. Here so so nice.
Önünde arkana her yerden adam gelebilir ha.
The Dacia is not now north.
North.
15 degrees.
Okay. Mecbur çıkmaları lazım buradan. Niye gelmiyorlar? Bunlar abi aşağıda mı hepsi? Oo. Taşın arkası güzelmiş. Car coming. Hey.
Çak kafasına çak.
İleride.
Come here.
Adam karşında. Sersemletici at.
Hayır! <laughs> Where are you?
İzleyici modu. Geç bakayım ne yapacak.
Ölme diyor lan.
Huh?
Aha. Seni de öldürecekler.
He's healing. He's healing. Two guys. Yok. 4x bulmuş şerefsiz. 4x'i nereden buldu acaba? Selimciğim, ben geliyorum.
Bu ip seninle gelse belki alırdınız onu.
Ya alırdık tabii ya. Biz bile bunlara pek pusu atan adamlar değiliz yani. Kafana değil yani.
Ne bakıyor?
Bunlar.